Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. İltizam sistemi nedir? Osmanlı Devleti döneminde gelirlerin bir bölümünün ihale yoluyla belli bir bedel karşılığı kişilere devredilerek toplanması iltizam sistemi olarak bilinir. Özellikle devlete ait olan bazı gelirler 3 yıllık süreyle açık artırmaya çıkarılırdı. Bu doğrultuda en yüksek bedeli veren kişi gelirleri 3 yıllık süreyle alır ve denetlerdi. Bu da gittikçe büyüyen Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerindeki vergilerinin, çok daha hızlı ve rahat bir şekilde denetlenmesine imkan verirdi. Bu durum devlete büyük bir kolaylık sağlarken aynı zamanda kazanç kapısı haline de gelmişti. İltizam sistemi özellikleri nelerdir? İltizam sisteminin kullanılması noktasında belli başlı bazı özellikleri ön plana çıkıyor. Bu özellikleri doğrultusunda Osmanlı döneminde devlete önemli katkılar sunduğunu söylemek mümkün. Osmanlı döneminde toplamış bir vergi sistemidir. Devlete ait olan gelirlerin bir bölümü belirlenmiş olan bedel karşılığında kişiye aktarılır. Devlete ait olan gelirler ihale usulü üzerinden aktarılır. Daha sonra geliri alan kişilerden vergi toplanır. Bu şekilde yukarıdaki örnekleri ile beraber iltizam sistemi Osmanlı dönemi açısından önemli bir yere sahiptir. Osmanlı'da iltizam sisteminin amaçları nelerdir? Osmanlı Devleti döneminde iltizam sistemi 16. yüzyıldan itibaren uzun dönemler kullanıldı. Özellikle kullanıldığı devir ile beraber devlete önemli avantajlar sunduğunu söylemek mümkün. Tabii bu sistem belli başlı bazı amaçlar doğrultusunda çıkarılmıştı. Temel amacı vergi toplama işinin kişilere verilmesidir. Bu sayede daha fazla gelir daha kolay şekilde toplanmıştır. Gelir toplama işi çok daha hızlı şekilde gerçekleşti. Herhangi bir kaçakçılık durumun olmadan vergiler düzenli şekilde toplandı. Genel anlamı ile bu amaçlar altında ele alınmış olan iltizam sistemi Osmanlı Devleti'nin en önemli yapıları içerisinde yer almaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.